Kanalının bir videosunu atmışlardı bana. Yeter artık mı ne? Ha şu. Bir dakika, şunu çok merak ettim. Bunu bana izle diye çok uğraştılar. Bu neymiş?
YouTube Türkiye'de artık neredeyse hiçbir yerde özgün ve gerçekçi bir içerik kalmadı. Türkiye'yi temsil eden en büyük kanalın bile CTRL-C, CTRL-V tarzında içeriklerle 10 milyon olması yaratıcılıktan yoksun insanlara büyük bir yol gösteriyor.
Ben hariç.
Büyümenin yolu kopyalamak.
Oğlum çok hızlı, ben anlamıyorum ki ya.
İçerikten esinlenmek veya bir konsepti kendine göre dizayn
Böyle de geri zekalı oldum. Beynime hükmedemem. Dur size ekran vermedim ben, değil mi? Siz orada kıyır kıyır kendiniz takılıyorsunuz.
Evet biz.
Dur vereyim. Dur size Discord'u geri veriyorum. Çok acayip olurdu. Verebildim mi?
Evet.
Ha gel.
Evet.
etmek sorun değil. Ama bir içeriği tamamen aynı konsept üzerinden çalmak, gelişmemiz ve kendi orijinal içeriklerimizi üretmemiz açısından tamamen bir engel. Orkun
Yani ben sanmıyorum ki insanlar content çalsın.
Yok be abi.
Yani ben hayatım boyunca kimsenin böyle bir video çektiğini görmedim. Evet. Kadir?
He.
Taha? Barış? Başka var mı? Yoktur başka yapan ya. Kadir? Ersin? Bu zaten bu. Boş ver bile bunu. Aman bu çok denedi zaten, başaramadı. Evet. Aa. Aa ne kadar yaratıcı içerik. Bu nasıl yaratıcı içerikler ya? Dur be Rabbil Alemin. Ah. Yok be oğlum, yapmazlar öyle şeyler ya. İnsanlar öyle şeyler yapmaz ya.
Yok abi, yok yok.
Ben ne diyorum, çete niye kimse yazmıyor? Yine kolumun çantası gelmiş. Nusret ne olur çanta atmayın lan. Allah aşkına çanta atmayın ya. Ne olur çanta atmayın. Bağış maaş atın, ne olur atmayın ya şunu. Ağzına sıçtın yani yine. Hiçbir chat met okuyamıyorum ben şu anda. Chat'e bir spam yapsanız da SAS MAS bir düzelsin şu, hiçbir bok görmüyorum.
silahla vuruluyor ve üstünde yelek var. Bunu izleyen 2 milyon kişi Orkun'a ateş edilmesini merak ettiği için video tıklıyor.
Bu içinde şu mu mermi?
Tıklanma sebebi ve bahşedilen içerik tamamen sahtelikten ibaret. Saçını üçe vurduğunu söylediği bir
Doğru lan bu arada. Hiç böyle düşünmemiştim ha. Vallahi ben de Orkun'a atacaklar diye izlemiştim. Ama Orkun'a atmadılar.
video. Ve bu videoyu tıklayan herkes Orkun saçını üçe
Abi ben de şu anda Orkun'a sıkacaklar diye izleyeceğim.
Ben de Orkun'u mesela burada saçını kestiler sanmıştım.
vurduğu için açıyor.
Ben
Aşırı kötü olduğunu düşünmüyorum.
Bu mu lan? Bu mu lan kesilmiş hali?
neymiş?
Yani.
Kapak fotoğrafı bu. Saçının kesilmiş hali bu.
Oğlum bu ne?
Hmm.
Abi ben de ucundan kesseydim.
Abi.
Yok abi bunu yapmayın ya. Gerçekten yani. Yani kapağı böyle sakalınızı kesmişsiniz gibi fotoğraf koyup ondan sonra şey yapmazlar başka YouTuber'lar. Orkun'un yaptığı bir şey. Aa Barış da yapmış lan, dur onu yapmayalım. Barış da full kesmiş gibi gözüküyor ama.
Blitz düşmanları
<laughs> Oğlum.
Barış abi full kesti ya.
<laughs>
Aa kesmemiş mi?
Ama belirgin kesilmiş abi baya. Sinek kayar orada.
Ulan benim arkadaşım bile bunu yaptıysa ben de yapıyorum bundan sonra ya. Vallahi ben de yapıyorum bundan sonra ya.
Alınan izlenme, kazanılan para ve yapılan içerik tamamen yalan atılarak kazanılıyor. Senin için clickbait yapmak basit gelebilir. Ama gerçekten Türkiye'yi temsil eden büyük kanalların bu kadar gold digger içeriklerin bütün topluluğu kötü etkiliyor.
Oha! Soldaki kim?
Alper Rende değil mi?
Alper mi bu soldaki?
Sanki.
Hı hı. Bu arada sadece kafa değişmiş herhalde.
Memo vücudu görmüşsün galiba.
Evet.
Oha! Bir dakika, o arada geçenlere bakacağım.
Gold digger içeriklerin bütün topluluğu kötü etkiliyor.
Abi 0.25 yapabilir misin?
Minecraft Speedrunners vs Pro. Bunda ne var? Kapak aynı.
Bu Caner'in videosu değil miydi?
Tinder. Zaten bu Tinder'ın çalındığını herkes biliyor.
Tinder direkt copy paste diyor.
Lütfen özgün olun. Kışkırtma içeriklerini
Bu arada Minecraft Part 1 adında bir sürü video geldi o dönem ya.
PewDiePie tekrar başlamıştı çünkü o dönemde.
Abi hepsi aynı kapağı yapmış. Şuna bak ya. Abi inanılmaz ya.
halen anlamıyorum. Sadece bir insanın bu hareketleri kamera açık olmadan yaptığını düşünün.
Evet abi, kışkırtmalar gerçekten vicdansızca. Bakın, kışkırtma demek insanların para kazanması için yapıldığı bir şeydir.
Yani abi kendine zarar vermemelisin.
Yazıklar olsun ya. Gerçekten abi izlenmek için insanlar birbirine zarar vermemesi gerekiyor ya.
Yok abi yok yok.
Yani insanların üstüne yumurta atıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Yok. Ağaca falan bağlıyorlar abi ya.
Abi terbiyesizlik bu arada.
Ağzına ya insanların şöyle burnuna margarin sürüyorlar ya.
Baksana. Şuraya baksana.
Ya o kusacağım, yapma.
Bu adam ne kadar vicdansız bir adam.
Abi
El
O
yapma ya.
El kadar
kadar bebeğe neler yapmış ya.
margare kadar
yazıklar olsun.
Bazıları yararlı.
El kadar bebelerin gözüne burnuna bir şeyler sokuyorlar ya.
Sanırım aç ağzını. Hayır. Aç ağzını.
bıyıklarıma yapıştı, margarin çıkmıyordu.
Oğlum bıyığınızı bırak. Caner'im burada burun deliklerine soktum.
Burnuna bakar mısın ya? Bir hafta, bir hafta poğaça gibi gezdim ya.
<laughs>
Çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor yani.
Caner'im burun deliklerini kapattım.
Ben kusuyordum orada.
Caner'in boyu.
Çağatay.
Abi ayakkabın kirlendi.
Jöle gibi Caner.
Sen bak
Abi
Aç ağzını. Oğlum çok güzel videoydu. Bu videodan kaç para kazandığımı kontrol etmek istiyorum. Ama buradan bakamıyorum ya. Bu video sarı dolar yedi. Bu videodan hiç para kazanmadım bu arada. Baya baya hiç para kazanmadım yani. Ama bu video şerefsizliktir.
<laughs>
Bu video
Be.
Ya çok güzeldi ya.
haysiyetsizliktir. İnsan 1 milyon abone oldu diye kutlama yaparken, mutlu olurken bir insana böyle şerefsizlik yapılmaz ya.
Böyle böyle olur. Bak kaç bin izlenmiş.
Bak.
Vallahi yapılmaz. Hep bu Caner'in o zamanki haline baksana, temiz hali çocuk.
<laughs>
Şimdi ne?
Dur reklam verecek. Dur bir para kazanayım.
Her sabah hareketli bir gün başlıyor. Ben her gün
Dur para kazanayım.
İzleyelim.
Pharmaton kullanıyorum.
Bir tur izleyelim.
Bir reklamları izle.
Pharmaton Ginseng G115 multivitamin.
Arkadaşlar reklamları izleyin. Önemli reklamı. Bak şimdi şuradaki mutluluğuma ve yaşadığım acıya bak ya.
Ama saç ve sakala bak.
Ulan yakışıklıydım ha.
Mum sönmesin şöyle mumumuz.
Sakal çok
Mehmet abinin yalan söylediği nasıl belli?
Oğlum ben ne
bu.
Çaktırma unutsun be.
Senkron çalışıyoruz bayağı.
Memodun falan.
Yani
Abi kör olacağım ciddi
Caner hala şaka yapıyor orada.
Macunu.
Diyor
İnsanlar nasiplensin biraz, o kadar izliyorlar.
bir dakika.
<laughs> Çatı orada sıkılmışım.
Çetin
<laughs> Demiş.
<laughs> Abi o zaman ben Premiere bilmiyorum. Tam Camtasia'da her saniye koymak o kadar zor ki. <laughs> Yani kör oldum zaten.
iyi yaptın, iyi oldu, iyi oldu. Chat.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir. Ne demek lan? Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor?
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Biz buna nereden geçtik?
Ay kalktı yazıp duruyorlar chat'e. Ne yani?
Abi.
Aa burada nasıl ağlattım?
Evden kovuyor ya.
Burada bunları nasıl üzdüm?
Şuraya bak ya.
Kovdum ya bunları evden.
Gider misiniz lütfen evimden?
Kalacağız kalacağız diyor. Diyorum ben yürüyün gidelim anasını satayım.
Hadi abi. Hadi abi.
Bunlar çok zeki ya.
Kapatın YouTube kanallarını.
Ya dur kapatmayın arkadaşlar. YouTube kanallarını kapattırıyorum. Nasıl ağlıyorlardı ya? Nasıl ağlıyorlardı? Ah ah.
O YouTube kanalı.
Caner'in surata bak. Mehmet'in surata bak. Duruşu büzürmüş. Duruşu büzürmüş.
<laughs> Herkes çok dertli.
<laughs> Şerefsizler ya. Bana çok... Nerede kalmıştık biz?
Çato şey diyor çıkar abi ben nerede kalacağım gece diyor.
<laughs>
<laughs>
Ne yapayım oğlum?
Ha, üzüldünüz değil mi? Benim ağzıma sıçtılar, üzülmediniz.
Gençliğimi
Burada üzüldünüz değil mi? Aynen.
Bu olay psikolojik açıdan sorun olarak adlandırılır. Ama eğlence adı altında yapılan bu
Orasının gözü.
iğrenç
Bir şey oldu mu televizyona?
bozuldu, kırıldı. Sonra yenisini aldım.
Harbi mi?
Tabii.
Abi beni herhangi bir sinirlendirme durumunuzda ortalığa herhangi bir maddi zarar çıkartmayacağım.
Oğlum.
Yani çıkartamam, götüm yemez.
<laughs> Evet abi.
Yani mesela çok sinirleniyorum. Telefonum, mesela benim telefonum bozuk arkadaşlar. Ben bu telefon tam bir şey yaparken kapanıyor böyle.
Yatağa atıyor.
Mesela story çekiyorum. Tam paylaşacağım, kapanıyor. Oluyorum. Sonra kenara bırakıyorum. Sigara paketini atıyorum. <laughs> Çünkü kırılır. <laughs> Benim götüm yemez.
içeriğin video için yapılması onu normalleştiriyor. Ve bu tamamen yanlış. Birini bağlayıp onu özgürlüğünden
Oha.
Yok.
alıkoymak
Bunu da yapmazsın ya.
Çüş ya. Çüş ya.
Bunu da yapmaz.
ve yapmanı istemediği fiziksel eylemler yapmak sırf kamera
Çok iyiymiş yalnız.
Oha çok mantıklıymış lan bu.
alındığı için normalleştiriliyorsam Türkiye izleyicilerinde büyük bir sıkıntı var demektir. Bir insana zorla acı çektirilmesi izleyicilerin istediği içerikse kafalar gerçekten bir şeyler başarmış.
Enes'e de mi kışkırtma yaptılar?
Evet.
Harbi mi? Dur izleyeceğim onu.
Sevinin kafalar. Çünkü bunlar sizin eseriniz.
Oha!
Oha!
Yapma yapma.
Çato muydu lan o?
Yok abi öyle.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Oha.
Ne?
Oha.
O nasıl video ya? Öyle bir video yok.
Kaldırmışlardı belki.
Biraz yukarı çık, orada olabilir, gördüm.
Yoktu yoktu. <coughs> Lan! Lan çukur tutuyor.
<laughs> Mutluluğa bak.
Abla ne olur
Aa!
saçımı çekme. Abla ne olur
Abi ne olur saçımı çekme diye yalvarıyor lan çocuk. Ya.
saçımı çekme. Çok acıyor.
Çok acı. Kurban olurum sana ya.
Oğlum bir de yeni lan 3 Eylül 2020 Pati. Yeni video.
Abi çocuğa çok üzüldüm ya.
Hayır.
Artık ne yaptığınızın farkına varın. TikTok tek mesaj güdüsü
Ağzını tükürürüm. TikTok'a laf atamazsınız. TikTok'a laf atamazsın. Benim hassas noktam. Benim hassas noktam. Hayatımda en çok vakit geçirdiğim platform.
TikTok kapansın Pati 2 milyon arkadaşlar bir ayda.
TikTok kapansa 2 milyon bu arada.
havalı olmak olan binlerce insanın sadece yürüyerek ünlü olduğu
<laughs>
<laughs> Doğru mu?
komik bir platform. Dans bile edemeyen yeteneksiz insanların yeteneği olan insanları izleyip sadece ekrana bakmaları bile 150 bin like alıyorsam sosyal medyamız yüz ve fizik hareketlerinden ibaret yapmacık bir topluluğa dönüşüyor demektir.
Oo.
Ama asıl saçmalığımız bunları yapıp ünlü olan insanlar değil. Asıl olayımız ünlü edenler.
Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya. İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı?
Merak ettiğim iki
Sakin, sakin.
Ben şu an elime...
Aa! Bu ne ya? Ne izledim ben az önce?
yapıp ünlü olan insanlar değil.
Başım ağrıdı.
Asıl olayımız ünlü edenler.
Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya.
Ben bu dahakine kaldıramam.
İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı?
Çektim. Çektim.
Düşmüş TikTok batağına Pati.
Hani dur öyle değil. O daha bir seksi yapıyor. Kamerayı ağzıma sokmam lazım önce. Bir saniye.
Seninki Tarkan duyurusu gibi oldu.
Hani kız çocukları babalar kıskanıyor ya. Ah, evlenince kızım olursa baba beni kıskanır. Ne yapıyor ama?
Abi sen son nefesini mi verdin?
O da öyle yapıyor. Aynısını yapıyor.
Pati Bey bunu büyük ihtimalle sıçarken yapıyor bunu.
Babasını kıskanıyor.
Ne?
Sıçarken yapıyor büyük ihtimalle.
Evet oğlum aynısını yapmadı mı?
Ünlü olan
Evet evet.
Patili suratı SS al, patili suratı SS al.
insanlar değil.
Oğlum aynısını yaptım ya. Almayın klip ya.
Asıl olayımız ünlü edenler.
Oğlum aynısı amık bakın.
Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya.
Ya izleme şunu.
İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı?
Ya yeter.
Merak
Sonunda yapsa tam olacak bak. Bunun sonra yapması lazım.
Evet. Evet evet.
Okey yani. Burada okey ya.
ettiğim iki şey var. İlki böyle nasıl görüyorsun? İkincisi bu.
<laughs>
Ne
Olursa acaba beni
Bak şimdi.
annesinden kıskanır mı?
Merak ettiğim iki şey var. İlki böyle
İyi ki böyle nasıl görüyorsun? <laughs>
nasıl görüyorsun? İkincisi bunun neden 12.000 like'ı var? Tamamen boş bir şey değil. Neden 12.000 like? Tamam sakin ol, sakin ol.
Evlen artık salıncağı mısın?
O arada bir kaydırma sesi geldi, duydun mu?
Allah'ım sana hayırlı bir kız çocuğu nasip etsin. Rabbim gönlüne göre versin. Kız çocukları babaya da çok düşkün oluyor. İnşallah abi sana da nasip etsin.
Eleştirmesin onu.
Olmaz da tam tersi olabilir. Oğlum şu çocukla bir evlensin.
Bırak, boş ver bunu, boş. TikTok izleyicileri gerçekten TikTok içerik üreticilerinden daha kötü. İçeriği beğenmelerindeki tek yargıları üretenin güzel veya büyük götlü olması. Mizah seviyeleri kendini
Doğru.
Ben TikTok'ta iyi izlenirim ha.
Memo senden de iyi izlenir abi.
maymunlaştıran insanlar. Ve hayattaki
Hayır oğlum, içeriğim güzel anlamında. Şerefsizler, öbürküne niye yordunuz?
Ha. Ha.
İki ihtimal ya içerik güzel ya büyük götleri. Niye içeriğe bu yormadınız diye ne yordunuz?
<laughs> Evet, göt var.
Abi ben direkt yani
Ben içerik için dedim.
ben
Hemen aklınız orada ya.
Yok yok.
tek büyüklük anlayışlarım güzel veya yakışıklı olma kaygısı. Yaratıcılıktan ve zekilikten yoksun. Beyin eriten içerikleri artık bırakın. Umarım daha iyi şeyleri hak ettiğinizi bir gün anlar ve buradan kurtulursunuz.
Neden?
Demek ki çocuklar
Artık sosyal medyanın
Evet evet.
Ya hayır ya. Ayakkabısı
Yani Arkadaşlar bir emek var, prodüksiyon var, kıyafet seçimi var, müzik var, dans var, emek var yani.
Hadi.
Bu çocuğun kızı babasına aşık olur.
Olur olur olur, kıskanır.
Abi ben büyük konuşuyorum. Asla böyle bir şey yapmam abi. Asla. Bir kadın kıyafeti falan.
Mümkün değil. Mümkün değil. Erkek adamız abi.
Caner'di lan diyorlar abi. Caner miydi o?
Erkek adamız abi sonuçta.
Herkese anlar.
Yer mi ya?
Yok abi, olmaz öyle bir şey ya.
Ağzınıza tüküreyim hepinizin.
<laughs> Lan videodaki her örneğinde bizde bir muadili var.
Evet lan, hepsi var anasını satayım ya. Ama bir şey değil mi? Fena olmuşum.
Üf.
Vallahi çok fena olmuşum ha.
Ama orada da...
Gülen ağzına sıçarım. Ama bana kimse topuklu ayakkabı da o kadar da değil artık.
Oha be abi.
Aa, olmaz, olmaz.
Beni delikanlı adam artık o kadar da değil. Topuklu ayakkabı da giymez yani. Herkese selamlar arkadaşlar. Yok abi, topuklu ayakkabı başka bir nokta artık ya. Bu nasıl mikrofon amık?
Ne olmuş ona ya?
Tugay mikrofona sokayım ya.
O senin de abi ama.
Hayır lan, Tugay 2 bu.
Oğlum bırak.
Efendim Adanalıyım da.
Bak şimdi yavaş yavaş.
Yalnız.
Dik yürü.
Bir dakika bana bırakın. Ben yaptığım her işi adabıyla yaparım.
Efendim buyurun.
Oğlum fena yürüyorum ha.
Yalnız bu işi...
Ananı avradını. Neyse. Erkek adam böyle şeyler yapmaz arkadaşlar. Lütfen. Dikkat edin.
Delikanlılığımızı kimse sorgulamaz.
Artık sosyal medyanın yarısı çocuklar tarafından kullanılıyor. Eğer gelecekte daha kaliteli
Yok, hiç de çocuklar tarafından kullanmıyor. Chat kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız? Ya siz yine neye kalkıyorsunuz? Topuklu ayakkabı giymişim. Neye kalktınız yine ya?
Abi Tugay'a kalkmış olabilirler.
Evet, büyük bir çoğunluğu çocuklar tarafından kullanıyor. Çocuk haklı, evet.
bir topluluk istiyorsak şu anki
Tamam, ben anlarım. Tamam, adam haklıymış, okey.
kitlelerimizi güzel içeriklerle
Oğlum bunu nasıl yaptılar Barış Özcan'a ya?
büyütmeliyiz.
Ya ayıp ama ya.
Hiçbir çocuk günde 12 saat boyunca yürüme TikTok'larını izleyip birbirine işkence yapan kanalları taklit etmemeli.
Ne zaman oldu bu olay?
Etik dışı sadece para kazanmak için yapılan
Ne? Caner? Çekmedin mi?
Çekmedin mi aynısından?
Bir şeyim.
Ya kardeşim benim kapımın önünde bir gün ateş edilir. Bir gün inek gelir möğler. Bugün de bir gün gelir kedi miyavlar. Ya bugün de cırcır böcekleri fuhuşuyor ya. 10 tane cırcır böceği camın önünde bağırıp çağırıyor ya. Hayır bir anlamıyorum da ne dediklerini.
Kazanmak için yapılan, çalınan veya sahte içeriklere maruz kalmamalı. İnsanlara doğrudan küfür edip iğrenç bir şekilde aşağılayan videoları bırakıp izleyicilerine bir şeyler katan akıllıca hazırlanmış eleştirileri izlemeli. Çünkü bildiğim tek şey büyüdüklerinde onlara dönüşmeleri.
31 saniye demiş. O piçi izlemem ben ya.
Yeter artık.
Bu soldaki yer katıl mı?
Büyük ihtimalle.
Okunmuyor.
Bir tık ayıp olmuş sanki, pek gözükmüyor.
Okunmuyor. Bundan sonra ben de diyorum ki YouTube videolarına böyle katılları koyayım chat. Koyayım mı? Ne diyorsunuz? İsminiz falan geçsin mi? Para kazanmak için çok güzel taktik bu arada.
Katıla videoda çekiyorduk.
Katıla bir videolar çektik. Ananı avradını.
Öf.
Katıla bir videolar çektik. Ananı avradını fena. Fena.
Sadece 10.99'a sahip olabilirsiniz.
Hiç yok daha çekmedik. Hiç bir tane bile çekmedik.
Sıfır.
Keşke çekseydik. Vallahi çok isterdim ha. Abi yalan değil yeminle. İsmim Burak. Mehmet Burak. Adaşınım 13 yaşındayım. Kardeşim memnun oldum. Oğlum ne çok terledim ben ya. Ersin'in Türk yayıncılarla ilgili konuştuğu videoyu izle. Aha. Gıybet.
Dedikodu.